6 Eylül Cumartesi 2025 yılı geç bir ikindi vakti heybemizi sırtımıza aldık. Didim Efeler Mahallesi'ne geldik arkadaşlar. Burada daha üst segment, emsallerine göre daha ilgi çekici, daha ilginizi çekecek ve daha alkış tutacağınız bir villa tanıtmaya çalışacağız. Şimdi bu tarafa doğru bir gel, sonra drone görüntülerini az da olsa gösterelim. 20 saniye bir drone görüntülerini gösterelim. Önünde bir ateş çukuru var. Devamında havuz var. Full eşyalıdır arkadaşlar. Fiyatını bir daha söyleyeyim. 22 milyon TL, denize 2 kilometre yakınlıkta, şehrin Efeler Mahallesi, yani Efeler Mahallesi çemberinin şehre en yakın konumundadır. Drone görüntülerine biraz bakalım arkadaşlar. 20 saniye muhtemelen bakıyorsunuz ya da drone görüntüleri bitti. O vesileyle evimizi okumaya çalışacağız. Yerden ısıtmalıdır arkadaşlar. Full eşyalıdır. Full akıllıdır. Aydınlatmaları gayet güzel. Zaman uyarlı dış cephe aydınlatmaları da var. Önünde bir otopark var. Yolları molları hepsi düpdüzgün arkadaşlar. Bahçenin dışına da bir peyzaj çalışması yapılmış. Eve girmeden önce görüntülü bir diyafon var ve bu taraftan yol aldık. Drone görüntülerini nasıl olsa izlediniz. Şimdi bu taraftan yol aldık. Evimize doğru yol aldık. Değerli arkadaşlar, araç otoparkı için üstü kapalı burası. Önünde de panjuru var, soketler var. Böyle elektriği yakar söndürür gibi böyle soketler var. Ondan sonra dört tarafı açık, TDK'daki gibi müstakil kelimesiyle özdeş bir evdir. Yani artık muhtemelen iyi bakanlar, iyi görenler kesinlikle alkış tutacaklar ki ev alkışlanacak bir evdir. Burası da ateş çukuru, suyun sesi, suyun maviliği yanında burada da bir sohbet tadında insanlar diz dize bir muhabbet ederler. Herkesin muhabbeti bol olsun, gönlü neşe dolsun. Efendime söyleyeyim, başka böyle dua edelim herkese. Olsun da önce diyor ki her peygamber kendi nefsine dua etmiş. Bizim de gönlümüz hoş olsun ve havuzu buradan da bir tüp can, sonra dışarıda çok oyalanmadan insanlar muhtemelen başka arkadaşlar da videonun çekimini yapmışlar, izlemişlerdir. Belki bizim sunumumuz biraz daha farklı olabilir. Ev aynı evdir. İşte biz de başka şekilde yorumluyoruz. Havuzumuz da bu. Zaman uyarlı aydınlatmalardan bahsettik. Bahçe duvarlarının üstünde perfojeler var. Peyzaj alanı, ateş çukuru, işte kamera sistemi var, alarm var ve salon ile mutfağın önünde bir yer terası var. Bambu takımları var. Kameraları gösterdik. Böyle yıldızların arasında güneş topla benim için dercesine böyle ufak ufak spotlar var. Binanın enerji kimlik belgesi var arkadaşlar. Enerji kimlik belgesi kısa adı EKB, yani ses ısı yalıtımı anlamında. Onları söyleyebiliriz. Binanın dış cephesinde bir daha bir şeyler söyleyeyim. Banyoların içine nişler oluyor. Nişlerde böyle temizlik ürünleri koymak için böyle girintili çıkıntılı bir şeyler yaparlar. Binanın dış cephesinde de aydınlatma maksatlı daha hoş görünsün diye onlar da yapılmış. Çelik kapıya girmeden önce burada camlı bir labirent yapılmış. Birazdan dört tarafı gösterdikten sonra orayı da göstereceğiz. Şimdi evimizin bahçesini keşfetmeye çalışalım. Bahçesini keşfetmeye çalışalım. Ondan sonra oh ne güzel bir alandır.
Yaylalara veda ettim ya da dağlara gülü çemeni değiştirdim kör betonlara. Sevgili rahmetli mekanı cennet olsun Kıvırcık Ali'nin türküleriyle büyüdük. Ben yakından da tanırdım ve severdim de, mini bir sohbetimiz de olmuştu. Canı rahmet istedi, ona da selam olsun. Öyle bir türküsü var ya. Yaylalara veda ettik ve de dağlara gülü çemeni değiştirdik kör betonlara. Gerçekten her taraf beton beton oldu ama bu evin bu tarafları güzel. O da demek ki rahmet dilemek de güzel bir şey. Sevgili arkadaşlar ve şimdi camlı kapıdan evimizin koridoruna doğru yol alacağız. Yani yiğidi öldür hakkını yeme. Yiğidi öldür, iyi adamdır ama seni öldürüyorum kusura bakma. Maalesef ben de emir kuluyum der ya bazen insan. Bir bazı cellatlar var aslında, birini idam edince de çok hoşuna gitmiyor ama emir kulu kadı demiş, cellat da demiş yap. Ama bazen de hani içinizde kötü bir şey de gelirse yine de yiğidi öldür hakkını yeme, yani iyi bir evdir deyin lütfen. Ve merhaba ev, iyi günler evimiz, iyi günler ev. Yine merdivenin ahşap kaplamaları iyi, yani merdiven kaplama değil komple ahşaptır. Buraya kadar koridor arkadaşlar. Burada vestiyer var. Şimdi yer değiştirelim. Yer değiştirelim, yer değiştirelim. Oradan bakınca ayrı, buradan bakınca ayrı. Kapı yine güzel bir kapı. Bakın. Can nereye gittin? Eski çeyiz sandıkları vardı ya. Rahmetli annemin de vardı. Böyle ceviz ağacı kaplı. Öyle bir kapıdan merhaba dedik. Aa, bu sensörlü. Kapı hareket edince yanıyor. Burası da böyle ayna kıyafetini kontrol et. Vestiyer burada. Bir ayak yolu burada. Yıllar yılı dost bildiğim aynalar neden bana düşmansınız demiş şair. Evet, insan değişiyor. Ayna hala bizi iyi gösteriyor. Ve burası da salonumuz arkadaşlar. H yüksekliği, duman sensörü var. Avize göz kamaştırıyor. Bir de şömine var arkadaşlar. Karşıda da TV ünitesi var. İşte şöminemiz bu. Salon bundan ibaret. Bir ben vardır benim benden içeri. Ve salon bundan ibaret. Muhterem arkadaşlar. Duvarlarda ne güzel yine bu köşelere, evet yine beyaz lake kaplamalar. Lake kaplama arkadaşlar. Yine evet yine komple kaplama, kaplama, kaplama. Doğal taş bilmem ne kaplama. Evet yine her taraf kaplamalı. Oturma grubu geniş bir oturma grubudur. Her salona sığmaz. Ama burada da yine camı camakanlar, şemdanlar, eski klasik saatler. Yani bu beyi ben tanırım, severim. O da beni sever. Değerli bir insan. Bununla haş olmak, bununla yol almak, bununla alışveriş yapmanız gerçekten keyif alırsınız. Hakkı hukuku bilen, gözeten bir beydir. Çift kapılı şişman bir buzdolabı var. Yine bakın lake kaplamalar gösterdik. Bunlar alçı malçı değil. Franke marka bulaşık makinesi, çok fonksiyonlu bir bataryamız var. Ankastre seti, servis masası, mikrodalga da burada. Ne heyecan verici bir yer. Sanki İstanbul Boğaz'a yakın o böyle pahalı menülü restoranlar var ya, oraların böyle Kasa tarafında güzel böyle şık görseller olur. Yani birileri durum atar, store atar, onu anımsatıyor. Merdiven geniş. 22 milyonluk evimiz. Merdiven geniş arkadaşlar. Merdiven geniş. İngiltere'de trafik direksiyon başka tarafta, bize başka tarafta. Başka yerin başka kuralı var. Bizim başka kuralımız var. İşte burada ev bu paraya, burada bu para. Bizim ülkemizde böyledir. Merdiven kovasında İtalyan boyalar yapılmış. İtalyano. İtalyano. Evet, İtalyano. İtalyano bir tane adam vardı. Bu Giorgio Armani'nin sahibi. O da sabah ben televizyona baktım, ölmüş. Biraz da derinlere gir. Evet, derinlere o otları göster. Bu otlar var ya, ne güzel, sanki bir mağarayı anımsatıyor. Evet, bakın. Heh. Ve şimdi çıkalım. Ne güzel olmuş, süslenmiş, müslenmiş. Şimdi Giorgio Armani de öldü. Ne kadar zengin. Bak, dünya ona da kalın. 91 yaşında ölmüş adam. Parfüm yapmış. Bizimkiler hani bir Giorgio Armani, biz bir şey bilmiyorduk. Onlar giyiyordu, koku takıyordu ya. Ve arkadaşlar burası da kurutma, burası bulaşık. İşte burada neler var? Havlu koy. Burada da bir şey, başka bir şey. Ha, bu da evin bilmem Wi-Fi'si, bir şeyler bir şeyler. Yanında bir kapak daha var. Ve iki odası ebeveyn banyoludur. Bu odayı gösterelim. Bu odada giyinme kabini de var. Ebeveyn banyosu da var. Yine duvarlar bakın kaplama arkadaşlar. Bakın her taraf kaplama. H yüksekliği iyi. Yataklar, mobilyalar birinci sınıftır. Mobilyalı olarak satılıktır. 300 metre arsa içindedir. Ve yine buralar ledli arkadaşlar. Bakın ledleri gösterdik. Yerden ısıtmayı da hatırlatalım. Akıllı olduğunu hatırlatalım. Yani işçilik muazzam yapılmış. Yani ben muazzam diyorum. Siz de gelin bakın. Gerçekten muazzam diyeceksiniz. Bakın işler dış cephede de vardı buna benzer bir şey. Duşakabinimiz bu. Hilton dolap. Efendime söyleyeyim bir daha niş var. Ondan sonra burada da bir daha kıyafetini kontrol et yeri var. Sonra aha, burayı tam kadrajına bir daha al. Bu kaplamalar çoluk çocuk çizdi. Bilmem bir şey oldu. Öyle bir derdiniz tasanız olmasın. Başka bir şey daha söyleyeceğim. Ben söz gümüş ise sükût altındır ama söylemekte yarar var. Biri geçen gün bana diyor evi tanıt gitsin. Sana ne beton sınıfı bilmem demiri memiri. Ya ben inşaatçıyım, söylemekten iyi değil mi yani? Hatta arkadaşlar matematikteki pi sayısı gibi kimse C30'dan aşağı beton atamaz. Kullanılan demirler 16'lık, 14'lük, 12'lik, 10'luk ve 8'lik demirlerdir. Ben de bu demirlerin mesela 10'luğun nerede kullanıldığını biliyorum. 12'liğin nerede kullanıldığını biliyorum. 16'lığın nerede kullanıldığını biliyorum. Çünkü ben de öyle o işin mutfağından geliyorum. O konuda ne diyeceğim? Beton sınıfı C30'dur. Kullanılan demirler işte günümüz standartlarında bizim statikçiler, mühendisler ne öngördüyse o şekilde yapılmıştır. Ve ondan da Haber edeyim ya da söyleyeyim ya da hatırlatayım dedim. Yatak başı ne kadar büyükmüş, ne kadar zengin bir ev. Yatak başlarına bir daha lake kaplama var. Burası da tekrar lake kaplama dolap. Böyle dolandık geldik. Elektrik soketleri, efendime söyleyeyim kullanılan ne kullanılan elektrik malzemeleri gerçekten iyi. Burası da etti 3. oda. Bunun da içinde banyosu var arkadaşlar. Bunun da içinde banyosu var. Önünde de bir balkon var. Ben buradan böyle yol alayım. Evet, buradan da yol alayım. Yerinde görün, ölçün, biçin, dilediğiniz ekspere. Sadece camdan göster balkonu. Camdan hafif göster. Dilediğiniz ekspere değer tespiti anlamında ekspertiz yapabilirsiniz. İşte onu da söyleyeyim. Mesela evet gösterdin. Mesela biz de ÖTV'li araç alıyoruz değil mi? Bir tane Mercedes alıyor. Deniliyor ki bizim orada, ben Almanya'dayım, Amerika'dayım, işte ne bileyim Fransa'dayım. Abi bu araba bizde 20 bin euro, sizde kaç bin, bizde de 5 katı mı, 4 katı mı, kaç katıysa işte öyledir. Yani bura ayrı, ora ayrı. Tercihiniz eğer Türkiye'de bir Mercedes almak ise ÖTV'si belli. O yüzden ben bunu başka ülkede daha iyi alırım. Araba da alırsın. Yani bu artık söylemeye gerek yok. Biz onu biliyoruz. O yüzden arkadaşlar böyle de yorumladım. Sevgili Can, bitti mi acaba? Kaç dakika oldu? 11. 11. Salona indik. Her çıkışın bir inişi, her inişin de bir çıkışı var. Değerli arkadaşlar, hele bakalım. Hele kardeş boş mu sen, dolu mu sen, boş mu sen? Geçen bir tane yazardan bahsettim. Bilmem valla adam ismi Oytun muydu? Ben televizyonda denk geldim. Arkadaş dedim adam bir şey söylemiş. Ben bilmiyorum adamın biyografisini, görüşünü falan. Ya sadece adamdan bahsettik diye bir arkadaş demiş ki ne temiz, iyi niyetli birisin ya, bilmeden yorumlamışsın. Tamam, teşekkür ederim. Ama biri de beni birkaç kişi yazdı. Sen onu savunuyorsan ondan ya ben adam bilmiyorum. Ben ne bileyim adam ki? Ben kimseden değilim. Ben kendimdeyim. Ben zaten ne oytumcu oldum ne var. Biz kimseci olmadık. Biz biziz. Ve değerli arkadaşlar kim doğru söylüyorsa biz seveceğiz. Ama ben adam doğru mu değil mi onu da bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar bazen bilmeden de bir adamdan bahsederim. Bir ışıktan bahsederim. Bir kediden, bir köpekten, bir aliden, bir şeyden bahsederim. Hemen sen bu düşüncedesin deme. Ya ben ne bileyim yani ben Kutat Bilik mi yazmışım ben? Durun bu binayı taradık değil mi Can? Can bina çok şık ya. Arkadaşlar eksik bir şey varsa lütfen kusurumuza bakmayın. Bakın bunun üstünde bile ne var? Bak su borusu akıntısı bile vermişler bizimkiler. Sevgili arkadaşlar gördünüz mü bak.
Böyle çok ender olur. Hassas. Şimdi ben geçen videonun bir tanesinde demiştim ki yani bazı adamlar var gamsız. Bazısı sinek konar der ya önemli değil ya kış kış der. Abi biri kapı açık olur der önemli değil. Biri arabası kaza yapar önemli değil. Biri de benim gibi hassastır. Ayakkabısını eve girmeden önce iki defa kontrol eder. Arabasını kilitledi mi der bir. Eve tam gidince acaba kilitli miydi ya? Benim başıma geliyor. Gerçekten ben 2-3 sefer arabaya bakıyorum. Şimdi bununla ne demek istedim? Bu bey de öyledir. Hassas. Yani biri demin karşıda yazın bir ev satıldı. Bir çocuk geldi. Bu çocuğun hiç müşteri oldu. Ben vallahi para ile imanın kimde olduğu belli değil. Biraz sarmadı beni. Yani tipi <laughs> hiç ev alacak paralı birine de benzemiyordu. Merhaba merhaba. Neyse o arkadaş bir ev almış. Abi adamla herhalde galiba aralarında böyle merdivenli bir şeyler olmuş. Bir 10 lira sen vereceğim, 5 lira sen. Öyle kargaşa margaşa yaşanacak bir ev değildir. Sahibi mütevazi, değerli. Ailesini bildiğim için bize de geçmişte ne yapmışlar? İyi bakmışlar. Biz onlara iyi bakmışız. Öyle bir insana haş olmak isterseniz ya Allah bismillah deyin, gelin, buyurun. İşte biz de rehberlik edersek ne mutlu bize. Saygılarımla iyi günler.